Denizyıldızı parlak renklerde, kolları var altın gibi. Denizin derinliklerinde, saklı güzellik gibi. Beş kolu var, bazen daha fazla. Kıyılarda, derinlerde hep gözde. Süngerlerle, midyelerle beslenir. Doğanın harikası denizde. Denizyıldızı parlak renklerde, kolları var altın gibi. Denizin derinliklerinde, saklı güzellik gibi. Beş kolu var, bazen daha fazla. Kıyılarda, derinlerde hep gözde. Süngerlerle, midyelerle beslenir. Doğanın harikası denizde. Beş kolu var, bazen daha fazla. Kıyılarda, derinlerde hep gözde. Süngerlerle, midyelerle beslenir. Doğanın harikası denizde. Eski zamanlardan bu yana, fosilleri var, ışıl ışıl parlar. Deniz altının incisi, bir hazine gibi saklar. Denizyıldızı parlak renklerde, kolları var altın gibi. Denizin derinliklerinde, saklı güzellik gibi. Denizyıldızı parlak renklerde, kolları var altın gibi. Denizin derinliklerinde, saklı güzellik gibi. Bir hazine gibi.